Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoya karşınızdayım. Bugün zihin bulmacaları çözüyoruz. Üçüncü bölüm çekiyoruz. Bu tür videoların daha fazlasının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Benim tür videolar izlemek istiyorsanız yorumlara aşağıya yazmayı unutmayın. Daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Şimdi burada kaç tane I olduğunu soruyor. Burada bir tane var. Burada bir tane var. Burada bir tane var. Burada bir tane. Dört tane buldum. Evet. Dört tane bulduk. Kaç tane B var diyor. B var. Bir, iki, üç, üç, dört, beş. Tamam, beş tane bulduk. Güzel. Dörtte birini çocuk olarak, beşte birini genç olarak, üçte birini orta yaşlı sanatçılarına, beşini olarak. elli. Hadi be, elli dedik, altmış çıktı. Bir adam göklerden yemek kısmında oturuyormuş. Bir adam on üç kata kadar kata yere çıkıyormuş. on üç kata kadar asansör varmış. Bu ne oğlum, adamın boyu kısa olduğundan on üçüncü kata kadar basabiliyormuş. Ne kadar saçma. Bir varmış hayvan, ikisi dışında hepsi tavukmuş, ikisi dışında hepsi inek, bir ikisi dışında hepsi koyunmuş. Şimdi kaç? Ben nereden bileyim? iki, dört, altı mı? altı. Ne alaka oğlum? İkisi diyor ama. Kaç tane kaplan suratı var diyor. bir, iki, şurada var üç. Ondan sonra şunun dört. Oha. on altı tane varmış. dört tane bulduk biz. Fotoğrafta kaç tane panda var? bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane.
Fotoğrafta bir tane panda
on tane varmış. altı tanesini bulduk. Güzel.
on saniye.
Pandayı bulacağız. Buldum. Bakın burada.
İşte gizli olan o panda. dokuz numara. Bu resimde gizli bir panda var. on saniyeniz başladı.
Panda varmış. Ben bu pandayı nasıl bulayım oğlum burada? Şurada bir yere.
Bulamayanlar işte panda.
Ha burada. Oha. Ben nasıl, nasıl geleyim oğlum? Nasıl geleyim ben nasıl?
Bu fotoğrafta gizli bir M harfi var. Bakalım on saniyede bulabilecek
Fotoğrafta N harfi varmış. N. Buldum. Bu kolaymış lan.
İşte M'lerin arasında saklanmış M harfi.
Tamam, bulduk.
on bir numara. Bu fotoğrafta başarılı bir şekilde gizlenmiş B harfi var. on saniyeniz var.
B harfi. Bulduk. Kolaymış lan bunlar.
İşte karşınızda saklanmış olan B harfi.
E burada var.
on iki numara.
Nasıl oluyor oğlum? Orada var.
Bir rakamla devam ediyoruz. Bakalım on saniyede bir rakamı bulabilecek mi?
Bir rakamı. Bulduk.
Kolay olmasa da bulanlar olmuştur. İşte bir rakam. on üç numara. Bu fotoğrafta bir T harfi var. Bakalım on saniyede
T harfim değil. Evet. Buldum.
Hala bulamadıysanız işte mavi renkli T harfi. on dört numara. Mantığınızı konuşturacak bir fotoğrafla devam ediyoruz. Soru işareti yerine hangi rakam gelmeli?
Buraya. on. on ise on. on dört. Bu iki. on.
Doğru cevap on dört. Yanlış yapanlar varsa kontrol edebilir.
on dört bir şey. Zaten on dört dedik. Cevabı bulduk yani.
on beş numara. Şekilde sadece iki kibritin yerini değiştirerek dört eşit kare elde ettim.
Değil mi? Diyor ki iki kübitin yerini değiştirerek dört eşit kare edin. İki kübitin yerini değiştirerek. Bunu böyle yapsak, bunu böyle yapsak dört tane oluyor ama fazla kalıyor.
İmkansız değilmiş aslında. İşte cevap.
Bunu da bunun yerini değiştiriyor. Of.
Videonun sonuna geldik. Kaç soruya doğru cevap verdiğinizi
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tür videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın. Ne tür videoları iz- izlemek istiyorsanız da yorum yazmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.